Merhabalar efendim. Ben adli trafik uzmanı, diğer bir tabirle bilirkişi, adli trafik bilirkişisi İlhan Akbulut. Ee, burada gerçekleşen birkaç gün önceki bir kazayla ilgili bir araştırma yapıyorum. Burası Gölcük, e, Kocaeli Gölcük'ün ilçesi, merkez tam. Ee, şöyle bakın, sol taraf e, Deniz Kuvvetleri Ana Üs Komutanlığı lojmanları, sağ taraftan yani bu yolda direkt e, Çarşamba Pazarı denilen Kavaklı tarafına giden yol. Kazanın oluş şeklini şöyle belirleyelim. Ee, bakın şurada Cumhuriyet Caddesi yazan e, tabelanın olduğu caddeden e, bir arkadaş aracıyla buradan böyle geliyor, çıkış yapıyor. Buraya geldiği zaman sol sinyalini yakıyor ve tek dönüş yeri olan sola dönecek. Kesik kesik çizgiler var. Dönüş için uygun bir yer. Ee, bununla beraber sorun şurada başlıyor. Tam şu köşeye, yani şu Renault'un olduğu yerin biraz daha önüne bir beyaz transit araç, yüksek bir araç park ettiğinden dolayı buradan çıkan araç sol tarafı göremiyor. Tabii arkada da araçlar var. Birazcık kafasını çıkarttığı zaman dönüş için e, diğer taraftan, yani Merkez Komutanlığı'nın olduğu kavşaktan gelen araç e, göremiyor. Bir hanımefendi kullanıyor. İçinde de küçük bir çocuğu var. E, çocuk da Allah'tan e, şey koltuğuna kemerle e, tutturulmuş, güvenlik tedbiri alınmış. Tabii e, hanımefendi buradan gelirken buradaki araçta yavaşça kafayı gösterdiği an gelen araçla kafa kafaya çarpışıyorlar. Hanımefendi kurtarmaya çalışıyor ancak şuradaki tabelaya çarpıyor. Bakın tabela yerde gördüğünüz direkt tabela. Buradaki aslında hız sınırı e, burada normalde elli kilometre, ancak kavşağa doğru gelindiğinde ya da dönüş alanlarına gelindiğinde hızın ortalama yirmi kilometreye düşmesi icap ediyor. Bir de bakın e, şu tam böyle dönüş yeri ki biraz ileride de kavşak var. Kontrollü bir kavşak, ışık yok ancak yaya geçidinin olduğu ve tabelalarla uyarıların yapıldığı, yani karayolları burada uygun bir çalışma yapmış. İşte yerde e, çizgiler normal, tüm çalışmalar yapılmış. Buradan e, dönüş yapacağı zaman biraz dışarı çıktığında gelip hanımefendiyle çarpışmışlar. E, bu böyle bir kazada şimdi hatalı kimdir düşüncesini biz de bir uzman gözüyle değerlendirip yorumunu yapacağız. Burada birden fazla kişinin hatalı olduğu görülüyor. Ama kimin daha fazla, kimin daha az, bu konuda kim e, belirleyici, bunu daha sonra değerlendireceğiz. Bunun için işte fotoğrafları, doğru fotoğrafları doğru yerden çekmek, hatta mümkünse e, net çekimlerle doğru fotoğrafları çekmek çok önemli ki e, Adli durumlarda bu fotoğraflardan işte bilirkişiler yararlanıp, ben şimdi de bizzat yerine gelip inceleme yaptım. Buradaki incelemelerle sağlıklı, adil bir sonuca varmanın yollarını paylaşacağız diyelim. Şimdilik bu kadar, teşekkür ediyoruz.